Altın muazzam bir ralli yaptı. Peki daha nereye kadar yükselebilir? Bu seviyelerden altın alalım mı? Veya altın alacağımız zaman nasıl tercih edelim? Fiziki mi, dijital mi, altın S bir mi alalım? Ve belki de en önemlisi, küçük yatırımcı olarak bu kadar yükselmiş bir enstrümana nasıl yaklaşmalıyız? Bu soruların yanıtlarını vereceğim. Hazırsanız videomuza başlayalım. Peki bu altının yükselme sebebi neydi? Önce bununla başlayalım. Çünkü bu yükseliş bizim düğünlerde taktığımız altınlarla veya Amerikan fonlarıyla olacak bir yükseliş değil. Genelde böyle rallilerin arkasında bizim haberlerde gördüğümüzden çok daha derin bir sebep vardır. Analistler bu duruma mükemmel fırtına diyor ve bu mükemmel fırtınayı besleyen üç tane sebebimiz var. Arkadaşlar, bu rallinin en büyük ve en temel sebebi ve diğerlerinden farkı merkez bankalarının çok yüklü alımlar yapmasıdır. Çünkü küresel finans sisteminde tektonik bir kayma yaşanıyor. iki bin yirmi ikide batılı ülkelerin Rusya'nın yaklaşık üç yüz milyar dolarlık servetini dondurması birçok ülkeye uyarı zili oldu. Ve bu olay dolara dayalı sistemin jeopolitik bir silah olarak kullanabileceğini bize gösterdi. İşte o günden beri Çin'in önderliğinde bir dedolarizasyon sistemi başladı. Yani dolardan kaçış süreci başladı. Peki bakın rakamlar ne diyor? Çin Merkez Bankası iki bin yirmi üç yılında tam iki yüz yirmi beş milyar dolarlık dev bir alış yaptı. Ve bu yükseliş sadece Çin'le sınırlı da değil, birçok merkez bankası da buna eşlik etti ki buna Türkiye'de dahil. Örneğin Türkiye iki bin yirmi dört yılında yetmiş beş milyar dolarlık dev bir alım yaptı ve dünyanın en büyük altın alıcılarından biri oldu. Ve Dünya Altın Konseyi'nin yaptığı anketlere göre de bankaların yüzde doksan beşi altın rezervinin artmasını bekliyor. Yani aslında bu kısa vadeli bir yükseliş değil, satranç tahtasında taşların kalıcı olarak yer değiştirmesidir. Gelelim ikinci sebebe. O da altının belirsizlik çağının parası olmasıdır. Bu aslında hepimizin bildiği ama zaman zaman da unuttuğumuz bir gerçek. Özellikle borsaların rally yaptığı dönemlerde bu sebepler arka plana itilir ama böyle kriz günlerinde her zaman ön plana çıkar. Çünkü dünya giderek daha belirsiz ve daha tehlikeli bir hal almaya başladı. Etrafımızda gördüğümüz savaşlar, Trump'ın ateşe verdiği ticaret savaşları, Orta Doğu'da bitmek bilmeyen çatışmalar, hemen burnumuzun dibinde Ukrayna'da olan savaş, hepsi bu sebebi besledi. Aslında bu olayların dışında güvenli liman olarak bilinen Amerikan tahvilleridir. Fakat böyle belirsizlik dönemlerinde her zaman altın daha ön plana çıkar. Üçüncü sebep olarak da Fed'i gösterebiliriz aslında. Bu ilişkiyi bir tahterevalli olarak düşünebilirsiniz. Bu tahterevalli dengesinde Fed faizleri arttırdığı zaman dolar cinsi faiz getirisi olan tahviller cazip hale gelir. Ve faiz getirisi veya nakit akışı olmayan altının da fırsat maliyeti artar. Fed'in kararına baktığımız zaman bir sürpriz yok. Yapılan anketlerde yüzde doksan beş ihtimalle önümüzdeki Toplantıda faiz indirimi bekleniyor. Fakat yine de I M F Başkanı tüm dünyayı uyarmaya devam ediyor. Belirsizlik bizim yeni normalimiz olabilir. Tüm bu sebepleri topladığımızda altının dev rallisini kelimelerle açıklayabiliyoruz. Peki bu altın rallisi nereye kadar sürecek? Birçok kurum iki bin yirmi altıda beş bin dolarları telaffuz etmeye başladı. Ama tabii ki finans kuruluşlarının tahminlerine çok fazla kulak asmamak gerek. Çünkü her zaman yukarı doğru revize ederek ilerliyorlar. Mesela size şu an bir örnek vermek istiyorum. Ee, Murat Muratoğlu da paylaştı bu bilgiyi. iki bin yirmi beş yılı altın tahminlerini, e, gösteriyorum size şu an. Büyük kurumların, işte Goldman Sachs'ın iki bin dokuz yüz on, H S B C'nin, e, üç bin dolar, B O F A'yı görüyorum iki bin yedi yüz elli dolar, Citi'yi görüyorum iki bin sekiz yüz dolar, J P Morgan, Morgan Stanley hepsi üç bin civarı bir şey belirlemiş ama ons altın bugün dört bin doları aşmış durumda. Yani demem o ki böyle büyük rallileri aslında böyle devler bile bilemeyebiliyor. Çünkü rallilerin nereye kadar gideceği bilinemez. Tıpkı bizim Merkez Bankası'nın yıl sonu enflasyon tahmini gibi sürekli revize ediyorlar yukarı doğru. Çünkü rallilerin doğasında bu vardır. Doğarlar, gelişirler, büyürler ve bir noktada aşırılığa kaçarlar. Tüm rallilerde bu aşırılık olur ama daha önce fiyat hiç buralara çıkmadığı için tam olarak nereye gideceği kestirilemez. Elbette bazı teknik göstergelere burada bakabiliyoruz. Fibonacci gibi, Elliott dalgaları gibi. Fakat ben merkez bankalarının bu kadar yüklü alım yaptığı dönemde ya ben Fibonacci rakamına geldik artık alım yapmayı durduruyorum diyeceğini hiç sanmıyorum. Ben teknik analizi kullanırım ama temel analiz izin verdiği müddetçe. Peki neye bakabiliriz? Bunun yerine tarih bize ne söylüyor? Buna bakabiliriz. Tabii ki bize yüzde yüz geleceği göstermeyecek ama en azından bunlarla başlayabiliriz. Örneğin benim aklıma gelen bin dokuz yüz yetmişlerde dev bir rally yaşanmış. O dönemde Nixon doların altına dönüştürülebilirliğini bitirdi ve bunun sonucunda çift haneli bir enflasyon ve tüm dünyada petrol krizi patlak vermişti. Bu arada tüm dünya krizlerini anlattığım bir belgeselim var. Onu buraya bırakırım, izlemeyi unutmayın. Ve sonuç ons altın otuz beş dolardan tam sekiz yüz elli dolara fırlamıştı. Neredeyse yüzde iki bin üç yüzlük devasa bir rally. Ama tabii ki o yıllarda değiliz artık. Daha yakın bir örnek ise iki bin sekizde yaşandı. Yine iki bin sekiz küresel finansal krizinde S and P beş yüz endeksi yüzde otuz sekiz aşağı gelmişken altın yüzde yirmi beş değer kazandı. E zaten aslında böyle dönemlerde borsayla altının ters hareket ettiğini görüyoruz. Yine merkez bankalarının çok fazla para basması sonucu bir ralli de pandemide yaşanmıştı. O yılları artık hepimiz hatırlıyoruzdur. Aslında bizim burada bakmamız gereken altının ne kadar yükseldiği değil, yıllıklandırılmış kazancının bize ne getirdiğidir. Şimdi bir sonraki büyük soruya gelmek istiyorum. Böyle büyük rallileri nasıl yakalayabiliriz, ne yapabiliriz? Cevap çok basit çünkü böyle rallileri yakalayamazsınız. Çünkü zaten içeride olmanız gerekir. Bir hareket ralliye dönüşmeden önce, yani aşırılığa kaçmadığı müddetçe Onun ralliye dönüşeceğini bilemezsiniz. Ve onun bir ralli olduğunu anladıktan sonra da aslında oyuna giremezsiniz. E küçük yatırımcı burada ne yapabilir? Burada en güzel yapacağı kademeli alım stratejisidir. Yani zaten oyunda olmaktır ve belli bir ortalama yapmaktır. Goldman Sachs'ın iki bin dokuz yüz dolar tahmin verdiği yerde küçük yatırımcının ons altının dört bin dolara gideceğini bilmesi imkansızdır. O yüzden her zaman kademeli alımlar yaparak, ortalamalar yaparak zaten her zaman oyunun içinde olmamız gerekir. Aynı şey borsa için de geçerlidir. Sürekli al sat yapmak, altı ayda bir başka hisseye geçmek, başka fona geçmek bize yarar sağlamaz. Onun yerine her zaman oyunda olmamız gerekir. Ki bu noktada FOMO'ya kapılmayın. Fear of missing out olarak düşünebilirsiniz bunu. Yani oyunun dışında kalma korkusu, kaçırdım korkusu olarak düşünebilirsiniz. Şu an arkadaşlarım dahil etrafımdaki herkeste bu var. Kimle konuşursanız konuşun. Ben buralardan altın alayım mı? Altın daha çıkacak diyorlar. beş bin olacak, altı bin olacak diyorlar. Buralardan girelim mi gibi birçok soruyla karşılaşıyorum. Ons altından bahsediyorum tabii. Ki gram altın zaten altı bin T L'ye dayandı. Ki şu anda da hemen hemen fiziki altın bulmakta zorlanılan bir hale geldi. Bizde döviz sıkıntısı var. Döviz sıkıntısı olduğu için de biz altını zaten ithal eden bir ülkeyiz. Altını ithal ettiğimiz için de yüklü bir miktar döviz vermemiz gerekir. E bu da Merkez Bankası'nın isteyeceği bir şey değil. Bu sebepten dolayı da yüksek vergiler, yüksek stopajlar ve çeşitli önlemler alarak bunun önüne geçilmek isteniyor. İşte şimdi hepsini kıyaslayacağım ekranıma geçmek istiyorum. Şimdi burada e, ons altınla Amerikan e, S and P beş yüzünü kıyaslıyorum. Grafikteki farklılıklara bakın. Eğer bunu iki bin, iki bin on bir yılının Kasım ayından alırsak örneğin arkadaşlar, e, ons altın yüzde yüz kırk yedi getirirken S and P beş yüz yüzde altı yüz getirmiş. Yani fark neredeyse dört katı. Ama bunu çok değil, böyle iki bin yedi yıllarına doğru aldığımız zaman hemen hemen aynı getirdiğini görüyoruz. Bazen ne aldığımızdan çok ne zaman aldığımız önemlidir. Çünkü grafiği nereden başlattığımız o kadar önemli ki. Biraz daha geriye gidelim. Bakın ons altın öne geçti. İşte o yüzden her zaman yıllıklandırılmış kazanca bakacağız. Bu arada benim kıyaslama yaptığım şey S and P beş yüz Total Return'dur. Yani temettüler dahil fiyatıdır. Peki bizim borsamız ne yapmış? Onu da araya ekleyelim mi? Örneğin iki bin yirmi yılından beri arkadaşlar Borsa İstanbul yüzde altmış dört, S and P beş yüz yüzde yüz elli, e, ons altın da yüzde yüz seksen beş getirmiş dolar bazında. Tüm enstrümanları tek tek yirmi yıllık kıyasladığım bir videom var. Buraya bırakıyorum, onu izleyebilirsiniz. Bu arada kanalımda yatırım fonlarıyla ilgili, E T F'lerle ilgili, B E S'le ilgili bir sürü video var. E, o yüzden kanala abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın ki, e, her cuma güncel bilgilerle karşınızda olayım. Şimdi çok fazla ons altından konuştuk. Çünkü bu yükselişin temel sebebi ons altın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi gram altının iki bacağı var. Bir tanesi ons altın, bir tanesi dolar T L. E şimdi dolar T L uzun süredir stabil, faizin yüksek olduğundan kaynaklı. Yani ufak ufak artıyor tabii ki ama, e, esas burada ralliyi yaşatan bize ons altın oldu. O yüzden ons tabanlı bir ralli oldu. Biz burada gram altının önümüzdeki dönem ne olacağını düşünüyorsak İki durumu da değerlendirmek durumundayız. E, doların önümüzdeki e, dönemi nasıl olacak? Merkez Bankası'nın faiz politikalarıyla şekillenecek bu da. Son gelen enflasyon verileri aylık enflasyon tahmininin çok üzerinde çıkınca aslında Merkez Bankası'nın faiz indirimleri sekteye uğrayacak mı sorusu çok fazla ön plana çıktı artık. Tamamen dolar T L'nin fiyatını da belirleyen şey aslında. Yine büyük kuruluşların dolar T L tahmini yıl sonu kırk beş kırk altı lira civarı çoğunluğu orada kümelenmiş durumda. Ama hala kur Merkez Bankası'nın kontrolünde. Evet, belki dolar bir miktar ederinin altında fiyatlanıyor olabilir ama hala Merkez Bankası'nın bunu burada bir süre tutacak gücü var. Aynı zamanda e, faiz politikalarına da bağlı olarak yıl sonuna kadar yine bu şekilde stabil gideceği öngörülüyor. Şimdi arkadaşlar ben size bu rallinin büyüklüğü konusunda daha fazla fikriniz olsun diye R S I göstergesini açtım. Bildiğiniz gibi R S I aşırılıkları e, gösterir, güç göstergesidir. Şimdi aylıkta R S I'yi açtım. Şu anki geldiği noktaya bakın, bir çizgi çektim. doksan bir e, seviyesinde. En son burayı ne zaman görmüş bakın. Bu yılları geçtim, iki binlere geldim. Bakın iki bin yılına geldim. Hala ons altın R S I'da bu noktaları görememiş. iki bin sekiz, iki bin beş, iki bin iki. Ta bin dokuz yüz seksen yıllarında en son bu kadar büyük bir rally yapmış. Aslında R S I'ya e, baktığımız zaman çok büyük e, aşırılık gösteriyor bu. Bu muazzam bir rakam arkadaşlar. Birazcık teknik analiz bilen arkadaşlar bana hak verecektir. R S I'ye bakarak oradan sonraki yani büyük rallilerden sonra nasıl bir e, düzeltme hareketi e, yaşadığını görüyoruz. Gerçekten çok büyük oluyor. Yine e, buraya, buraya da baktığımız zaman büyük bir düzeltme yaşamış. Neredeyse e, yarı fiyatına gelmiş. Şu an tabii ben yüzdesel olarak bakıyorum ama tabii ki de bu ralli illa sert düzeltme yaşayacak diye bir şey değil. Şu anki konjüktür çok farklı durum. Şimdi toparlayacak olursak altını alalım mı satalım mı birazcık bu noktaya gelmek istiyorum. Evet, hedefler aslında daha yukarıyı gösteriyor olabilir. Televizyonda gördüğümüz, haberlerde gördüğümüz konuşmalar tamamen bu şekilde. Ama bizim işimiz kahinlik değil, akıllı yatırımcılık. Prensibimiz belli. Fiyatların peşinden koşmuyoruz ve FOMO'ya kapılmıyoruz. Yani kaçtı korkusuyla hareket etmiyoruz. Yeni altın alacak olsam bu seviyelerden altın almam. Öncelikle bunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ama hocam daha fazla gidemez mi? Tabii ki de gidebilir. Gram altın yedi bine, sekiz bine, dokuz bine gitmeyecek mi? Tabii ki gidecek. Ama yatırım yaparken prensiplerinizi korumadan para kazanamazsınız. Ben hiçbir zaman bir malın en tepesinde girmeyi sevmem. İsterse Fizan'a kadar gidebilir. Bu tamamen benim prensibim. Ee, sizlerin görüşüne saygı duyarım. Alım satım kararı tamamen size ait. Ama ben zaten düzenli bir altın yatırımcısıysam, ki benim de fiziki altınlarım var, mevcut altınımı da bozmam. Kademeli şekilde her ay ben maaşımın belli bir kısmıyla altın alıyorsam bu kademe yapmaya devam ederim. Çünkü zaten benim başarılı olma sebebim kademeli alım stratejisi. Yani ben yıllarca ortalama yaparak zaten bunu düşük tutmuşum, düşükken almışım. Şimdi de meyvesini yiyorum. O yüzden şu an en tepeden girmem. Zaten içeride olmam gerekir. Tüm videoda aslında size bunun mesajını vermek istedim. Yine bir üçüncü seçenek olarak da örneğin buradan ben altını satıp başka bir şeye geçmeli miyim? Şimdi ilk evimi almamış olsam hazır gayrimenkul fiyatları yüksek faizden dolayı zaten diplerdeyken E altın da bu kadar yüksekken ben bu fırsatı kullanırdım. Ama zaten amacım buysa, benim ilk evim yoksa ben bu hamleyi yapardım. Çünkü gayrimenkul fiyatları daha aşağıda, altın bana göre şu an aşırı fiyatlanma yapıyor. Ya bu noktada bozup buraya geçerim. Ama ben düzenli altın yatırımcısıyım, gümüş yatırımcısıyım kardeşim. beş yıl, on yıl, on beş yıl, yirmi yıl ben bunu tutacağım. O zaman o altınımı ellemem ki ellemediğim bir kısım fiziki altınım var. Bu arada önemli gelişmeleri Twitter'dan her zaman duyuruyorum. Ee, Twitter hesabımı takip etmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmına ekledim. Şimdi de şuna gelmek istiyorum. Ya hocam bu altını nereden alalım? Nereden almazdım, oradan başlayayım. Altın S bir ben almazdım arkadaşlar. Şimdi ekrana da koyarım grafiğini. Çünkü altın S bir gerçeklikten tamamen kopmuş durumda. Burada büyük bir makas aralığı oldu. E, bu makas aralığı bana fazla. Çünkü altın zaten yüksek zirveler. E, bir de bunun düşüş yaşadığını düşünün. Fiziki altın ya da bankalardan aldığınız altının düşüşüyle altın S birin düşüşü bence aynı olamaz. Çünkü aradaki makası mutlaka kapayacaktır. Bir yerde buluşacaktır bu fiyatlar. Aslında burada bir de arbitraj imkanı var ama o da birazcık profesyoneller için. Ama ben altın S bir buradan almam. Altın S bir veya altın yükselmeyecek anlamına gelmiyor. Yalnızca düşerken daha sert düşeceği anlamına geliyor. Bunu da notlarımıza ekleyelim. Nereden alabilirsiniz? Bu size bağlı. Güvenlik probleminiz yoksa tabii ki fiziki tercih edebilirsiniz. Onun dışında dijital olarak fon olarak da alabilirsiniz. Yalnız burada fonlarda yüzde on yedi buçuk stopaj var. Ee, bunu unutmayın. Ee, bu dediklerim hemen hemen aslında gümüş için de geçerli. Hatta gümüş altından çok daha sert yükseldi. Çünkü rasyoya baktığımız zaman zaten geriden takip ediyordu. Ama bu dediklerimin hepsi aslında gümüş için de geçerli. Burada da dikkat etmekte fayda var. Ee, ben yine, e, elimde varsa tutardım ama elimde yoksa buradan giriş yapmazdım. Benim yatırım prensibime tamamen ters. Ama yatırım kararı sizin. Hiçbir yatırım tavsiyesi kapsamında değil. Ee, umarım size yararlı bir video olmuştur. Bu arada videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Haftaya cuma yeni içeriklerle görüşmek üzere. Kendine milyoner gibi davran.